Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2 yaş çocuklar için bir etkinlik düzenledik. Onu göstereceğiz. Biz iki tane koltuğa bant yapıştırdık. Oğlum da oraya toplarını yapıştıracak. Evet. Yapıştır hadi oğlum.
Ba.
Evet. Al oradan yapıştır anneciğim. Daha önce de oynamıştık biz bu oyunu ve çok eğlenmiştik. Size de fikir olsun diye bu evde kaldığımız günlerde sizinle paylaşmak istedim. O hangi renk anneciğim?
Du du du.
Turuncu mu?
Bu.
Sarı.
Ye.
Evet. Arkada da bant var. Oraya da yapıştırabilirsin.
Hı?
Arkada da bant var. Oraya da yapıştırabilirsin.
Bu. Boyaya.
Evet. O hangi renk?
Mavi.
Mavi. Hem böyle renkleri öğreniyoruz hem de vakit geçirmiş oluyoruz.
Boyaya. Mavi. Bu.
Evet. O kırmızı.
Baba.
Arkaya da yapıştır anneciğim.
Hı?
Arkaya da yapıştır.
Bu. Boyaya.
Evet.
Bak. Baba.
Baban yapıştırdı evet bantları.
Hepsi.
Hepsini yapıştırdı babası. Arkaya yapıştır orada yer kalmadıysa.
Bu. Oo.
Oo.
Bata. Bu. Hepsi. Bu. Du du.
Tamam.
Dedi. Dedi. Ah, oldu. Bata.
Eğer elinizde top yoksa hafif oyuncaklar da yapışıyor. Bantın kaldırabileceği büyüklükte olursa oyuncaklar. Legolar da rahatlıkla yapışabiliyor.
Bu. Bu. Oldu.
Oldu mu? Çatıyı da yapıştır.
Dedi.
Evet. Alttan yapıştır.
Ata.
Evet.
Oldu.
Öbür banda <laughs> yapıştır anneciğim. Öbürüne yapıştır.
Hı.
Alttan. Heh, aferin. Güzel mi? Beğendin mi?
Bizim.
Al bunu da yapıştır.
Alttan yapıştırıyorsun değil mi?
O. Ah, oldu.
Oldu. Bu hangi renk?
Babi.
Mavi.
Bu.
Maviyi de yapıştır.
Oldu.
Bakalım ahşap bloklarda yapışacak mı? Bunları da deneyelim.
Hı?
Ahşap blokları taşıyacak mı? Bak. Alttan yapıştır anneciğim, üstüne koyma. Arabayı dene. Küçük arabanı.
Oldu.
Oldu mu? Bu hangi renk?
Abi.
Yeşil.
İyi.
Evet.
Bu.
Bak orada topların var, onları da.
Hı?
Burada anneciğim bak.
Hı. Hı.
Evi de deneyelim mi?
Evet.
Evde yapışacak mı? Deneyelim mi?
Canım.
Denemeyeceksin mi?
Canım.
Dene bakayım. Tamam, deneme. Topları dene hadi.
Bu. Bu.
Tamam, çatıyı dene o zaman.
Dede.
Heh. Oo, o da yapıştı, gördün mü?
Bu. Oldu.
Oldu mu?
Bu. Bu.
O hangi renk?
Mavi. Bu.
Mavi, evet. Yapıştır.
Oldu.
Olmadı mı?
Dede. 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 Dede.
Ver.
Dede.
Düşmüş oraya, olsun. Al bunu dene bakayım. Alttan.
An. An. An.
Ne yaptın Egemen? Yapıştın ha.
Hı? Hı?
Egemen, senin ismin ne?
Çocuk.
Çocuk mu? Egemen de bakayım.
Ama
Emege.
Bu. Bu.
Koy.
Dur.
Koy anneciğim.
Dur. Bu.
Öbür banda yapıştır. Orası doldu ya.
Bu.
Egemen. Heh, oraya yapıştır annem.
Hı.
Oo. Bunu da yapıştırmak ister misin?
Hı.
Öbürüne koy annem, doldu ora.
O. Bu.
Du du. Bu.
Alttan yapıştır anneciğim.
Odu.
Oldu mu? Tamam.
Hatta.
Evet. Burada var. Alttan yap, alttan.
Du du.
Düşsün, bir şey olmaz.
Adım.
Aldın mı?
Bunu buraya.
Evet.
Buraya. Di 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 di.
Dın dın dın. Lego'yu da dene bakalım. Olacak mı? Niye üstüne koyuyorsun?
Odu.
Oldu mu? Evi koymadın. Evi de dene.
Ah. Do.
Sen yapışacaksın şimdi.
A.
Gel gel, bir şey olmaz. Geri geri gel. Yapıştın oraya, gördün mü?
Ya di.
Evet, olur öyle kazalar. Gel. Evet, ne oldu? Bir şey olmaz. Saçların yapıştı Egemen.
Hı?
Saçların yapıştı, biliyor musun?
Hı?
Saçların yapıştı.
Yok.
Yapışmadı mı? Tamam.
Oldu.
Oldu mu? Aferin.
Nerede?
Evet, alkış yap hadi. Alkış.
Vay.
Var mı daha?
Bu.
Evet. Ha, o sessiz olan. Öbür sesli olanı bulamadık Egemen.
Hı?
Kim bilir nereye attın?
Hı?
Nereye attın anneciğim öbürünü?
Abuyu. Burada.
Orada mı? Saçın yapışacak yine, dikkat et. Heh. Bak havuç. Havucu da yapıştırmak ister misin?
Yok.
Bunu?
Yok.
Tamam. Başka ne yapıştıralım?
Bata bob.
Tamam.
Ah. Battım.
Küçük çatıyı buldum. Bunu da yapıştırmak ister misin?
Hı?
Küçük çatı. Tamam, elindekileri yapıştır da.
Hı?
Hepsini bir yapamazsın. Heh. Yapıştır gel, geri al.
De.
Evet.
Dede.
Yaptın mı?
Olmadı.
Olmadı mı? Egemen, maydanoz der misin?
Motodaş.
<laughs> Maydanoz.
Dede.
Turuncu, evet.
Bu.
Alttan yaparsan bak öbüründe yer var.
Dede. Bu. Dur.
Duy.
Bu. Oh.
Oo.
Batta.
Çatı burada.
Yok.
Tamam.
Bu.
Olur. Alttan yap. Alttan ittir. Heh. Oo, Egemen alkış.
Bu. Bu. Bu.
Topu da o çatının yanına yapabilirsin bak. Arabanın altında. Orada yer var.
Var.
Var, evet. Aferin.
Ah.
Sen yapışıyordun ha.
Hı?
Sen yapışıyordun.
Bitti. Bitti.
Bunları yapacaksın mı? Yoruldun mu?
Şu batta.
Tamam.
Anladım.
Oldu. Alkış Egemen oyununu bitirdi.
Batta. Batta.
Egemen bay bay yap anne. Öpücük de at. Bay bay de.
Bye bye.
Tamam.